İGA ART Sanat Yarışmaları projesi için Markus Graf'la beraberiz. Biz neredeyiz Markus?
<laughs> Biz şu anda İstanbul Havalimanı'ndayız. Ve biliyorsun artık yani ikinci bir sanat yarışmasını açıyoruz açık çağrıyla. Daha önceki yarışmadan farklı olarak yani viyadükt altı açık hava, kamusal alan olarak tanımladığınızda biz şu anda iç mekandayız. Ve tam olarak arkaya baktığında işte bagaj alanın, alanındayız.
Evet.
Bu bağlamda yurt dışından buraya giden misafirler bagaj alıp buradan içeri girecekler. Ve arka taraftaki alan ve üst taraftaki alan, yani check-in alanı, bu iki alan aslında bu sefer bu ikinci yarışma için açacağız.
Bu büyük bir boşluk aslında, bu alt katı ve üst katı birleştiriyor ve Türkiye'ye, yani İstanbul'a ilk kez gelenler bu iki katı birleştiren boşlukla karşılaşacaklar.
Aslında çok güzel yani bak senin söylediğinden dolayı şu aklıma geldi. Hakikaten işte yolculuk stresli ya, işte yani uçağa yetişeceksin, bagaj geldi mi gelmeden hangisi geldi <laughs> falan derken aldıktan sonra artık buradan çıkarken bence yani İstanbul'a girmeden önce sanat ile karşılamak, karşılamak bence müthiş bir, e, müthiş, müthiş bir mesele, müthiş bir konu.
Evet.
Ama tabii ki mekan çok kolay bir mekan değil, değil mi?
Evet, hem kamusal hem değil.
Hı.
Ee, bir, bir bakıma sınırlı sayıda izleyicinin görebileceği ilk kat ve sonra havalimanında herkesin görebileceği üst kat. Bu iki boşluk çok heyecanlandırıyor beni.
Hı.
Sanatçı değilim ama bu yarışmaya açık çağrı yöntemiyle buraya gelecek e, sanatçılar için e, büyük bir keşif alanı olarak düşünüyorum.
Evet ve aslında şeyle baktığımızda havalimanının hakikaten en önemli noktalardan birisi. Yani yukarıdaki kısmı özellikle, yani giriş kata baktığımızda işte check-in kısmı ya da pasaport bölümü gelmeden önce tam orada aslında havalimanının en büyük boşluk ve meydanı var.
Evet.
Ve tam işte bu meydandan geçip işte herkes aslında pasaporta doğru gidiyor.
Evet.
Bu yüzden bu sefer mekan içindeyken çok önemli bir merkez içinde de bu proje, bu sanat eseri, bu heykel neyse e, duracak. Ve hakikaten dediğin gibi hem işte yolculuk yapan hem de yolcuları işte bırakan kişiler hepsi yukarıdaki heykeli görebilir. Yani ben bu arada ziyaretçi sayıları bilmiyorum ama herhalde her gün binlerce, on binlerce kişi buradaki heykelleri göreceğiz.
Evet.
Aşağıdaki durum tabii çok farklı.
Evet, burada birazcık ilk kez karşılaşma ve neyle karşılaşacaklar?
Bu arada Nazlı, arkadaki ağaç o tabii ki olmayacak. Yani bu ağaç buradan kaldırılacak ve onun yeri de bu boşluğu aslında gelecek eserinin mekanı oluşturacak. Bu arada Üç farklı mekandan bahsedebiliriz. Bir tarafta üst kat, bir tarafta alt kat ve benim için aslında bu aradaki delik, bu aradaki boşluk, yani bu iki kat arasındaki boşluk aslında hacim olarak ve yani alan olarak ayrı bir alan.
Bir hava akış alanı yaratıyor aslında.
Tabii tabii bu isim ben mesela çok merak ediyorum. Yani zor bir mekan, büyük bir mekan.
Ben de merak ediyorum.
Şimdi boşluk var, işte hacim var, üst kat, alt kat, çatı da var, zemin de var.
Aslında ben biraz yöntemden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Ee, biz bu sanat yarışmaları projesinin ikincisindeyiz. İlkini Viyadük altına açmıştık ve sadece gençlere, otuz beş yaş altı gençlere açmıştık. Ama şimdi İGA ART Sanat Yarışmaları projesinin ikinci etabında e, herkese açık, konu ve e, yaş sınırlaması yok. Mimarlar, sanatçılar, e, tasarımcılar, herkes başvurabilir.
Hı hı.
Bir e, komite seçici e, kurulumuz var. E, ve ilk önce birinci etapta on iş seçeceğiz birlikte.
Hı hı.
E, ve on işten e, sonra da ilk üçe e, doğru gideceğiz. Ve ilk üçten de bir, birer maket isteyeceğiz bu son proje için. Heyecanlı bu süreç olacak. Uzun bir zamanımız var ve buraya geziler başladı.
Evet evet. Hatta bugün var değil mi? Biraz önce işte arkadaşımız onları karşılamaya gitti.
Evet, az önce geldiler.
Yani bence bu yarışmanın en önemli noktalardan birisi işte açık çağrı ile yapılmalı.
Evet.
Dolayısıyla senin dediğin gibi yaş sınırı, disiplin ya da işte hatta eğitim açısından da illa G S F'den mezun olmak zorunda değiller.
Değil. Bunun için de bu gezilere iştirak etmeli. Dediğimiz gibi az önce burada bugün ilk e, gezilerden bir tanesi yapılıyor. Ama e, İGA Art'ın web sayfasında hem başvuru koşulları hem de buraya yapılacak e, gezi tarihleri e, belirleniyor. Ayrıca sosyal medya, Instagram hesabı da sık sık e, ziyaret etmelerini öneririm. E, sanıyorum İstanbul'da bazı merkez noktalar, bunlardan bir tanesi Atatürk Kültür Merkezi. Oradan kalkan araçlarla buraya ulaşım sağlıyorlar. Bu çok kıymetli. Bunu mutlaka e, deneyimlemelerini isterim.
E tabii ki İstanbul dışında olanlar ve bu gezilere katılamayanlar, onlar kesinlikle işte web sayfamızı takip etmesini rica ediyorum.
Evet. Web sayfasında bir çekim de var.
Çünkü orada, evet çünkü orada hem mekan planları, çekimleri hem de işte yarışmanın işte tekrar bütün bilgileri, işte seçici kurul kim, ödül parası nedir, çalışma prensipleri nedir, hepsi aslında orada mevcut.
Evet.
Bu bağlamda tabii ki şey de altını çizmemiz gerekiyor. Yani en büyük yarışmalardan birisi, belki en büyük yarışmasını açıyoruz şu anda. iki milyon T L'lik bir ödül e, paramız var.
Evet.
Öbür tarafta tabii ki e, üretim masrafları, yani prodüksiyon İGA'ya ait ve bu bağlamda baktığımız aslında yani e, sanatsal açısından, hacim açısından e, ve ekonomik bağlamında e, çok büyük, büyük ölçekli ve değerli bir proje.
Var. Kesinlikle İGA'ya ait. Büyük ölçekli bir proje. Evet. Bu arada e, şartnamede de yazıyor. Daha önceki yarışmamızda da aynı. Tek kural diyebiliriz belki. Yani sürdürülebilir ve çevre dostu malzemenin olması. E, burada hem jüri üyelerinin hem İGA'nın e, genel çalışma prensibinde önemli bir konu. Bunu da aslında not etmek lazım.
Hmm. Ve şeydi yani malzemeyi derken hakikaten Yani biz mesela şu anda, yani ben bazı şeyler hayal ediyorum ama aslında hiçbir şey şu anda belli değil. Yani çünkü buraya bir heykel konulabilir.
Evet.
Ya da işte üç boyutlu bir form, iki kat birleştirelim. İşte ama mermer mi, çelik mi, işte nedir yani, ya da ya da bir neon olabilir, bir video olabilir, bir ses olabilir.
Evet, her şey olabilir.
Yani performatif bir şey belki olabilir, bilmiyorum ki. Yani bu bağlamda hakikaten yani geleneksel yaklaşımlardan e, medya sanatına giden aslında ve o kadar geniş bir skalamız ve yelpazemiz var.
Ne çıkacak? Skala geniş. Yani düşler ve düşünceler arasında içine aslında yer değiştirmenin de girdiği bir yerdeyiz. Çünkü yolculuk düşüncelerin ve düşlerin çoğaltıldığı bir şeydir bireysel hayatlarımızda. Tam da burada bir geçiş noktasındayız. Belki de İstanbul'a ilk geleceklerin burada bu kentle hayallerinin başladığı bir yerden yukarıya çıktıklarında, şehre adımını at, attıklarında başka bir alan ve burada biraz kamusal alana da dair sözü getirebiliriz. Böyle ikili anlatımı olan bir boşluktan bahsediyoruz. Bu anlamda kamusal alana yapılan heykeller ve enstalasyonlarda yapılan eserin mekanla ve bulunduğu çevreyle ilişkisi önemlidir ve bunun da bir de izleyiciye temas ettiği nokta vardır. Burada bence proje göndereceklerin çok yönlü düşünmeleri gerekiyor diye tahmin ediyorum.
Ve bence bu İGA Art'ın yaptığı e, projesi aslında bir tarafta sanat dünyamızı çok büyük bir katkıda sunuyor.
Evet.
Çünkü bir tarafta sadece ekonomik katkısından bahsetmiyorum. Düşünsene bir sanatçının öyle bir projeyi nerede yapabilir? Bu kadar ölçekli, bu kadar büyük, bu kadar profesyonel bir ekip ile. Çünkü hatırlıyorsun daha önce işte Betül'ün projesinde eser tabii ki Betül'ün eseri ama orada çok büyük ekip vardı.
Evet. Evet.
Yani işte sonra işte ödül töreninde de bütün ekip çağrıldı ya.
Evet. Tırmananlar vardı.
İşte tırmanalar var, işte çelikçiler, şunu bunu.
Evet.
Ya inanılmaz bir prodüksiyon.
Evet.
Bu, bu bağlamda hakikaten yani İGA Art bizim uluslararası bir plat, platform sunuyoruz da ama sonuç olarak bu sanatçılar, yani özellikle belki Türkiye'de yaşayan sanatçılar ne zaman bu kadar büyük bir fırsatı yakalayabilirler ki?
Hı hı.
Yani aslında burada aslında sanatçılar kendi hayallerini gerçekleştirebilir. Bu isim bu bağlamda hakikaten yani İGA Art, buradaki sanat ve kültür birimiyle aslında büyük bir kurum olarak bu kurum içerisinde sanat ve kültürün eklemesi bence kurum politikası olarak önemli bir statement. Bu bir. Yani bir tarafta kurum için önemli, sanat dünyamız için önemli.
Evet.
Ama senin dediğin kamusal alan için apayrı bir önemi var.
Evet.
Çünkü biliyoruz ki, ki sanat tarihinde hep bunu tartışıyoruz ki Türkiye'deki sanat tarihi baktığımızda ve onun alt bölümü olarak kamusal alan sanat e, konusunda Türkiye mesela yurt dışı ile karşılaştırdığımda daha zayıf, daha fakir.
Çok zayıf. Evet. Kabul etmek gerekir.
Son on on beş senede orada bir iyileşme var ama ya çok daha fazla iş yapmamız gerekiyor.
Yeterli değil. Evet.
Bu yüzden Böyle bir kurumun işte bu yukarıdaki kamusal ya da ortak alana diyelim, bu ortak alanda, bu ortak alanı sanat ve kültür için değerlendirmek bence son derece e, önemli bir örnek.
Evet.
Çünkü sonuç olarak orada bir stand açabilirsin.
Evet.
İşte bir reklam panoda koyabilirsin.
Her şey için değerlendirilebilirdi. Bunun yerine sanatla değerlendirildi. Bir noktaya da dikkat çekmek gerekir. E, burayı gezerek ve buranın e, videolarına bakarak, planlarına bakarak e, buraya bir sanat eseri üretmek e, çok yönlü düşünce.
Hı.
Çünkü e, statik hesaplamalar, ağırlık meselesi, dediğim gibi işte çevreyle olan ilişkisi, buradaki yolcu psikolojisinin de etkilenmeyeceği şekilde bir yapıt üretmek, e, dediğim gibi aslında sıkı bir ders çalışma e, gerektirecek başvuranlar için.
Hı. Hı. Yani bence yani araştırma çok önemli.
Evet.
Yani havalimanı nedir? E, kamusal alan nedir?
Nedir? Evet.
Yolculuk nedir? Aslında şu an aklımda bile ki sanatçı değilim ama sanatçı olsaydım bu kadar çok e, önemli temel hem hayatımızı hem kültürümüzü, sanat dünyamızı ve buraya etkileyen ortak e, konuları var mı?
Evet.
İşte enerji, dinamizm, hareket, işte ortak buluşma, vedalaşma.
Evet.
Yani dolayısıyla e, bir tarafta malzeme açısından tamamen, malzeme ve teknik açısından tamamen serbest, fikir ve kavramsal açıdan da tamamen serbestse de ben olsaydım hakikaten mekana has.
Evet.
Çünkü sadece mekana has bir şey yapıyorsan buraya o zaman anlamlı olur.
Evet. Evet.
Kim için anlamlı olur? Hem işte yolcular, yolcular, hem misafirler, hem de kurum, hem de hepimiz için. Çünkü sonuç olarak bu yarışma anlamlı bir yarışma olmak istiyor.
Evet.
Çünkü kamusal alana da bu sanatı eklemenin sebeplerden birisi bu. Yani hayatımızı, genel günlük hayatımızı ne kadar sanat ve kültür ekleyebilirsek o kadar daha iyi, işte hümanist, sağlıklı, sağlam ve iyi bir toplum olacağız. Ve bu yüzden aslında böyle.
Ve aynı zamanda ilişki kurma e, pratiklerimiz de gelişecek e, ve çeşitlenecek diye düşünüyorum. Bu arada tabii on yedi alan belirlemiştik biz bu yolculuğa çıkarken. Sözü şuraya getirmek istiyorum.
Hı.
E, birinci yarışmadaki e, eserin seçimi ve sonra uygulanma süreci senin de az önce söylediğin gibi çok hummalı bir çalışmadan geçti. Hem statik hesaplamalar, işte buradaki iş güvenliği meselesi, elektriklerle uyumu, çünkü orası bir viyadüktü ve sürekli arabaların geçtiği bir yerdi.
Hı.
Burada da belki kurumla ilgili başka kurallar var. Dolayısıyla buraya konacak her şey evet bir taraftan sanat eseri ama bir taraftan da havalimanının kurallarıyla ve havalimanının teknik donanımıyla ilgili de çok farklı bir proje olacak.
Hı. Tabii. Tabii. Hele düşündüğün bu, bu boyutta bir heykel. Yani orada güvenlik var, statik var.
Tabii.
İşte tavana bir şey asabilirsin, ne kadar asabilirsin. Bütün bilgileri bu arada web sayfasında alabilirsiniz.
Evet.
Biraz önce bir şey dediğinde sonra işte kapanmadan önce belki onu da tekrar altını çizelim.
Evet, söyleyelim.
Yani bazen böyle büyük projeler, büyük hevesli, büyük kurumlar tarafından Başlatılıyor, sen de yaşıyorsun, başlatılıyor, sonra hevesi kırılıyor, işte ilgisi kaybediliyor falan ama buraya sonuç olarak biz de burada geçen sene ya da daha önceki sene bile yeni olarak başlayan bir ekip olarak şeyi de fark ettik.
Evet.
Yani aslında burası uzun vadeli bir engagement, bir, bir proje.
Evet, uzun vadeli.
Yani işte birinci projesini yaptık, gerçekleştirdik. Şimdi ikinci projeyi başlatıyoruz. Ona da umarım yakın zamanda tamamlayacağız. Ve ardından dediğin gibi toplam galiba on yedi nokta belirledik.
on yedi.
Dolayısıyla aslında bu bir one shot wonder, yani bir kez yaptım, ettim, havalı oldu falan diye bir şey değil aslında.
Değil. Evet.
Ve bence bu da, sen biraz önce işte çevrecilik ve sürdürülebilirliğinden bahsettin, işte malzeme seçiminde.
Evet.
Aslında bu proje de bu bağlamda sürdürülebilir bir proje. Onun için aslında neler ge- gerekiyor? Hep beraber aslında bunu e, yapıyoruz.
Evet, göreceğiz. Benim çok fazla söyleyebileceğim noktalar kalmadı diye düşünüyorum ama şunu duydum ki bu toplantıdan önce daha şimdiden başvuru sayısı bir hayli yüksekmiş.
Hı.
Ee, Haziran'a kadar başvurular devam ediyor. Ee, Tam tarihi gene web sayfasından öğrenebilirler. Ee, Bakalım kimler ve hangi eserlerle karşılaşacağız. Ben çok heyecanlıyım valla.
Vallahi ben çok heyecanlıyım. Dört gözle sizin projelerinizi bekliyoruz. Bizi şaşırtın. E, anlamlı bir proje üretsinler. Ve hakikaten hem işte buradaki ortamı ve genel ortamı, yani iyi bir enerji, e, entelektüel açısından, tinsel açısından bizi zenginleştirsin.
Evet. Evet.
Ve bu bağlam hakikaten ne kadar sanat ve kültürden bir pay alabilirsek, bizim hayatımızı katabilirsek, valla o kadar iyi olacak diye düşünüyorum kesinlikle.
Evet. Bagaj alım enteresan bir nokta. Biz seninle şimdi konuşurken bavulunu alan birçok kişi, çocuklar, büyükler, gençler, kadınlar ve erkekler evine ya da İstanbul'u keşfetmeye doğru yola çıktı. Bagaj Hanım bir oyun alanı yaratacak bence sanatçılara.
Artık sanatı da keşfedecekler, ne güzel bir şey.
Evet.
O zaman hepinizi bekliyoruz. Hepinize başarılar ve kolay gelsin diliyoruz. Görüşmek üzere.